Evet, öncelikle ben e, Haliliye Belediye'mize, belediye başkanımıza ve ekibine, teşkilatımıza ben teşekkür ediyorum. Her sene olduğu gibi bir günde birkaç yerde çadırlar var. Bu sene de geçen yıl olduğu gibi, e, geçen yıllarda da ben geliyordum. Bu sene de geldim. Aynı kalabalık, aynı teveccüh var. E, bu hizmetlerinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Urfa'da e, Ramazan bir başka.
Haliliye Belediyesi olarak geleneksel hale getirdiğimiz, bu sene üçüncüsünü idrak ettiğimiz Ramazan'da iftar ve sahur soframız devam etmektedir. Bugün sahur soframıza Ankara'dan yeni gelen vekilimiz Sayın Halil Özcan Beyefendi teşrif etmişlerdir ve ayrıca bizim bu geleneğe, geleneksel hale getirdiğimiz soframız ve evde ikramımız devam etmektedir.
Evet, Şanlıurfa'dayız. E, Haliliye Belediyesi Başkanımız Sayın e, Feyzi Demirkol'la birlikte Urfalı hemşerilerimizle bir araya geldik sahur e, programında. Başkanımız sağ olsun e, hem iftar hem sahurda e, Şanlıurfalı hemşerilerimiz ve Suriyeli kardeşlerimizi e, sevindiriyorlar bu konuda. Türkiye'nin birçok yerinde birçok belediye iftar e, sadece iftar verirken burada Feyzi Başkanımızın hem iftar hem sahuru da vermesi ayrıca buradaki insanları ne kadar düşündüğü ortadadır. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz.
Bu akşamki sahur programımıza milletvekilimiz Sayın İbrahim Halil Yıldız Beyefendi teşrif ettiler.
Biz birlikte kendileriyle bu misafirlerimizle elimizle ikramlarımızı takdim ettik. Haliliye Belediyesi olarak sadece maddi açıdan katkıda bulunmak değil, gönülden hizmet noktasında her akşam burada Haliliye Belediyesi olarak, belediye başkanı olarak bizzat kendim, meclis başkan vekilimiz, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız ve Haliliye Belediyesi'nin tüm çalışanları hep birlikte nöbetleşi olarak bu alandayız. Misafirlerimize evimize gelmiş gibi, evimizde nasıl ağırlıyorsak o şekilde kendilerini karşılıyoruz ve ikramları mümkün olduğunca kendi elimizle takdim etmeye, kendi elimizle masalarına ikram etmeye çalışıyoruz.